Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Bugün pazartesi, böyle hepimiz için huzurlu, canlı, mutlu bir hafta olsun. Bol bol okumalı da geçsin tabii. Artık <laughs> baskılara dayanamadım. Freud'le ilgili çok mesaj alıyorum, sağ olun. Genel son zamanlarda okuduğum Freud kitaplarını bir derleyip topladım. Tavsiye edebileceğim kitaplar var. Bir de çok önemli başvuru kaynaklarım var benim. Daha önce hiçbir yerde göstermediğim, çünkü iki bin yedide falan alınıp okunmuş mesela. Onları paylaşmak istiyorum. Ee, bu video Freud kitapları değil, Freud'a girmeden önce neler okuyabiliriz videosu aslında. Çünkü Freud'un dili kolay değil. Bizim için de üst okuma seviyesinde. Freud her ne kadar genelde hani psikoloji deyince akla o gelse de ondan çok daha öncesi var elbette ki. Psikanalitik kuramın kurucusu babası Freud. Onun doğuşu onunla beraber gelişiyor. Ama öncesini de bilmek, kim ne çıkarmış o temeli de bilmek, onun Freud'un da etkilendiği insanlar var nihayetinde. Onları da bilmek Freud için bir altyapı oluşturuyor. Bir de tavsiyem, alıp Freud'un kitabını okumak yerine birazcık hayatı, kendi travmaları, kişisel çevresi, insanlara, olaylara bakış açısı, bunları okursanız daha çok bütünleşeceğinizi düşünüyorum. Benim için öyle oldu en azından. Şimdi eğer alandansanız ilk başta göstereceğim iki kitabı biliyorsunuzdur. Bu kitaplar çok genel kitaplar. Her psikoloğun üniversitede birinci sınıfta hocasının tavsiye ettiği kitaplardan bir tanesidir. Çoğu üniversitede birinci temel kullanılan kaynaklardandır. Benim de o zaman hocalarım keşfetmişti. Almıştım. iki bin yedi gibi aldım yanlış hatırlamıyorsam ikisini de. Hala temel başucu kaynaklarımdan bir tanesidir. İlk anlatacağım kitap çok çok kıymetli. Psikoloji kütüphanemin en kıymetlilerinden olan Kişilik kitabı. Psikoloji biliminin insan doğasına dair söyledikleri. Şöyle bir kitap. Psikanalitik modelden tutun bilişsel modele kadar geniş bir yelpazede kişilikle ilgili e, kuramlar ne demiş, teoriler ne demiş, vakalar nasıl, böyle A'dan Z'ye inceleyen bir kitap. Sürekli dönem dönem açıp baktığım bir kitap. Psikanalitik kuram mesela Freud'la başlıyor. Adler, Jung, Karen Horney, Erich Fromm gibi çoğu üstadın, Sullivan gibi birçok üstada tek tek ayrı bölüm ayırmış. Atıyorum siz Jung okumak istiyorsunuz, öncesinden açıp bakarsınız. Freud okumak istiyorsanız açıp bir bakarsınız veya bilişsel model ne demiş, nasıl yorum getirmiş, bunu merak ediyorsunuz. Oradaki kuramcılara bakarsınız. Çok çok faydalı temel kaynaklardan. Eğer diyorsanız ki Başak ben psikolojiye bir şekilde gireceğim, istiyorum, artık kafaya koydum, önümüzdeki yıllarda bir psikoloji okuma listem, hedefim var diyorsanız bunu da kütüphanenizde bulundurmanız iyi olur. Dönüp dönüp bakarsınız.
Bu yabancı kaynak Türkçe'ye çevrilmiş. Bir de kendi e, Türk yazarımızdan ve birçok üniversitede temel ders kaynağı psikoloji bölümlerinde okutulan İnsan ve Davranışı Doğan Cüceloğlu'nun sadece klinik psikoloji değil, insanın varlığını biyolojik olarak, bilişsel olarak, davranışsal olarak yine analitikçiler A'dan Z'ye psikolojiyi en böyle derin inceleyen Türkçe kaynaklardan bir tanesidir. Birkaç ay önce aklıma bir soru takıldı. Acaba burada cevabı var mıdır dedim. Açtım, baktım, varmış. Hakikaten çok kıymetlidir. Eğer bundan sonra zaten alandansanız bunları biliyorsunuzdur. Ama psikoloji okumalarına gönül verdiyseniz ve bir şekilde başlamak istiyorsanız bence bu tarz genel kitaplardan başlayın. En azından genel bir fikriniz olmuş olur. Ben bunları okudum veya okumayacağım. Direkt ben Freud'le ilgilenmek istiyorum. Freud'le ilgili ön okumalar yapmak istiyorum. Ne okuyayım derseniz benim kütüphanemin en önemli Freud kaynaklarından bir tanesi bu. Şöyle göstereyim. Bağlam Yayınlarından Freud okumak. Freud'un eserlerinin kronolojik olarak keşfi. Bu kitap benim göz bebeğimdir. Aldığım günden bu yana hiç kütüphane yüzü görmedi. Çünkü böyle masanın üstünde her daim gözümün önünde, gece böyle aklıma bir şey takılır açıp bakarım falan. Ona özel bir defterim var. Bu defteri sadece bu kitap için kullanıyorum. Çok çok iyi bir kitap. Biraz tuzludur. Benim aldığım dönem bile tuzluydu. Şu an nasıl bilmiyorum ama sayfa kalitesi falan muazzam. Ben normalde yazıp çizmeye hiç acımam. Şakır şakır not alırım, postitler yapıştırırım. Şu gösterdiğim kitapların içi postit dolu falan ama bu kitaba dokunamıyorum nedense. Ayrı defter tuttum. Bu kitabı neden okuyun veya bu kitabı kimler okusun? Zaten adı üstünde kronolojik olarak keşfediyoruz burada eserlerini. Freud'un eserleri için kitaplarına başlamak istiyorsanız bence hiç kimseden öneri almanıza gerek yok. Direkt bu kitabı alın. Bütün eserlerini tek tek ayrı bir bölümde kronolojik olarak incelemiş. Yani hangi kitabından başlamanız gerektiğini ve hangi sırayla okumanız gerektiğini biliyorsunuz. Bununla ilgili ön tablo da var. Örnek veriyorum ben. E, bakmayayım ya da histeri. Histeri üzerine çalışmalar kitabı var. Bir meslektaşıyla beraber hazırladığı. Psikanalizin böyle doğuş kitaplarından bir tanesidir. Çok ciddi bir kitaptır. Onunla başlıyor mesela. Önce bir histeriyi anlatıyor. Freud'un bu konuya nasıl yorum getirdiğini anlatıyor. Ee, ondan, kronolojik sırayla, ondan sonra savunma psikonevrozları geliyor. Sonra işte günlük rüyaların yorumu geliyor. Günlük yaşamın psikopatolojisi geliyor. Cinsellik üzerine denemeler geliyor. Bunları böyle bölüm bölüm ayırmış.
Bir Freud o konuya nasıl yorum yapmış onları anlatıyor. Ama çok anlaşılabilir bir dille. Bir de vakaları da o meşhur küçük Hanslar, Anna O'lar falan var ya, onların hepsini çok detaylı vermiş ve çok keyifli hale getiriyor okurken. E, onu anlatıyor. Bir de anlatırken o dönemki e, Freud'un yaşadığı toplumun sosyal yapısını da anlatıyor. Onu da anlıyoruz. Bölümü de şununla bitiriyor. Tamam, Freud bu konuya bunu bunu demiş ama Freud'dan başka düşünürler Freud sonrası acaba ne demiş, nasıl gelişti bu olay diye. Bir de onu da anlatıyor. Muazzam. İşte nevrozu okuyorsunuz. Nevrozla ilgili okuduğum makaleleri, kitapları, kaynakları nasıl oluştuğunu, sosyal çevresini e, okuyorsunuz. Ondan sonra bir de işte Karen Horney nevrozla ilgili ne dedi mesela. Onunla ilgili bir sayfalar, bölümler geliyor. Yani derli toplu yapılan çok güzel çalışmalardan, çok titiz yapılan çalışmalardan bir tanesi. Ben daha önce söylemiştim Freud'u. E, üniversitedeyken sizin de öyle olmuştur. Kendi bölümünüzle ilgili işin içinde ders olunca insan biraz daha sorumluluk icabı okuyor. E, psikoloji, psikoloji, psikoloji. Dışarıda daha roman, öykü okumak daha e, şey hani keyifli hale geliyordu benim için. O yüzden çok üzerine düşmedim lisans döneminde. Yüksek lisansta daha başladım ama bu sefer de Freud'u mesela Metis Yayınları'nın grubunda öyle daha karışık karışık sırayla okudum. Şimdi tekrar derli toplu başlayacağım. iki bin yirmi ikinin sonuna kadar müddet koydum kendime. Histeri ile ilgili çalışmalarla başlayacağım. Bu kitabı açıyorum. Bölüm bölüm gidiyorum. Histeri, o bölümü okuyorum. Notlarımı alıyorum. Sonra kitabı kapatıyorum. Histeri ile ilgili çalışmalar kitabı var. Onu okuyup tekrar notlarımı alıp tekrar alıp ikinci kitabı neymiş oradan devam edeyim şeklinde. Bu kitabı başvuru kaynağı olarak kullandığım bir Freud okuma listesi oluşturuyorum kendime. Umarım anlatabilmişimdir. Freud ile ilgili yani başvuracağınız kaynaklardan bir tanesi. Onun dışında benim biyografi türlerine geçelim. Biraz Freud kendiyle ilgili ne yazmış, başka insanlar onunla ilgili ne yazmış. Louis Breger'den Freud, Görüntünün Ortasındaki Karanlık, Aslı Biçen çevirisiyle Yapı Kredi Yayınlarından. Biyografi türlerinde benim mesela Freud'le ilgili baba kitabım budur. Biyografiyle ilgili de iki tane kitap var. Onlar baba kitabımdır. Bir tanesi bu. Çok çok sevdim. Şöyle cüsseli bir kitap. Ama emin olun bence yani benim okuma deneyimimde en azından birçok romandan böyle daha hızlı ve akıcı okuduğum bir kitap oldu. Çok çok sevdim. Freud'un travmalarını, karanlık tarafını, kadınlarla ilişkisini, aile hayatını, işte Jung, Adler gibi başlıyor o çarşamba cemaatiyle başlayıp Oradaki insanlarla nasıl birleşmiş, sonradan nasıl kopmuş, hayat Freud'u nereye getirmiş. E bir de zor bir dönemde de yaşamış. E, Nazileri falan görmüş, savaşı görmüş bir adam. O dönemki meslek gelişimini, evliliğini, çocuklarıyla ilişkisini falan her şeyi A'dan Z'ye sorgulayan, anlatan çok iyi bir kitap. Okurken biraz Freud'u negatif yönde eleştirdiğini, aslında hani biraz biraz dokundurduğunu da hissettim. Hissetmediğim yerler yok değildi. Bütünüyle çok beğendim. Bunu da gönülden tavsiye ederim. Zaten daha önce bunu etmiştim. Bir de kendi çağından bizim çağımıza Freud var. Metis Yayınlarından. Şu ayracımı bile çok sevdiğim bölümde takılı bıraktım. Bunu en son geç, geçtiğimiz ay benim psikoloji Telegram grubuna beraber okuduk. Muazzam. Ben çok korkmuştum kalınlığından ötürü. İnanın böyle zor akan romanların arasına bunu koydum ki roman rahat aksın. O kadar sevdim. Şu iki kitap Freud'la ilgili bana birçok yerde böyle ulaşamadığım bilgileri veya ulaşıp bildiğim ama detayını bilmediğim birçok bilgileri daha iyi anlattı. Freud'la ilgili bambaşka şeyler öğrendim. Bundan sonra ciddi böyle araştırmalar, kafama takılan böyle başka planlar, başka kitaplara geçiş, kitaplara referanslar, böyle heyecanlar yaşadım. Çok iyidir. Freud'la ilgili şu iki kitabı tavsiye ediyorum size gönülden. Okursanız pişman etmez diye düşünüyorum nacizane. Erich Fromm'u çok severim. Say Yayınlarından okuyorum ben Erich Fromm'u. E kendisi Freud'la da çalışmış. Onunla çalışan insanlardan da Freud'u dinlemek, hele hele böyle kıymetli adamlardan dinlemek çok daha iyi oluyor. Bu kitapta böyle kısacık bölüm bölüm ayırmış. Freud'u böyle genel bir ele almış. Çocukluğunu, anne baba ilişkileri, kadınlarla olan ilişkileri, oralar mesela çok enteresan benim için. Freud neden bu kadar otoriter, neden bu kadar dominant? Freud'un kurduğu bu psikoloji grubu aslında yarı siyasal bir yapımı. Freud'un siyasete ve dine bakış açısı nasıldı gibi. İşte din, kadınlar, aşk, anne babasıyla ilişkisi gibi bölüm bölüm ele aldığı, ayırdığı, güzel, anlaşılır, keyifli okunan bir kitaptı. Bunu da ben gönülden tavsiye ediyorum. Hemen videoyu çok uzatmayayım. Pinhan Yayınlarından çıkmış Ayşegül Demir çok kıymetlidir de alanda. Dolu dolu bir C V'si var. O yüzden onun gözü kapalı çevirisine güvendim, aldım. Freud'un kendi otobiyografisi ne denilebilir ki zaten kendi dilinden bambaşka oluyor Freud'u okumak. İncecik. Bunu da yakın zamanda okudum ama hiçbir yerde paylaşmadım. Instagram'da bile paylaşmamışım. Unutmuşum nedense. Şöyle göstereyim, not alın. Böyle incecik Otur okuyacağınız şimdiye kadar anlattığım bütün kitapları bence rahat anlarsınız. Çok zorlamaz sizi diye düşünüyorum. Çok heyecanlı kitaplara geliyor. Önce şunu anlatayım. Yine Yapı Kredi Yayınlarından Adam Phillips. Bu yazara da taktım. Şu aralar üst üste kitapları falan elimde. Bir böyle gömülmek istiyorum. Yazar çok ilgimi çekiyor. Freud olmak bir psikanalistin gelişimi. Şimdi ben size şimdiye kadar birçok Freud'le ilgili kitap önerdim. Onların içinde bu Freud'le ilgili çok mu dolu dolu bilgi anlatıyor? Hayır değil. Bunları okusanız bence kafi olabilir aslında. Bu kitap çeviri olarak da beni çok tatmin etmedi. Hatta bunu da biz Telegram okuma grubumla beraber okuduk. Birçok arkadaşı çevirisi rahatsız etmiş. Özellikle ilk kırk sayfa ya nasıl devam edeceğimi düşündüm. Yani grup olmasa, kendi grubum olmasa yarım bırakırdım da utandım. Gerçekten çeviriyle ilgili sıkıntılar yaşadım. kırk sayfadan sonra çok rahat aktı. Hatta heyecanlı hale bile geldi. Çoğunlukta sevdi grupta ama hani çeviri çok zorladı diyenler de çok oldu. Burada Freud'un kuramlarının yanı sıra Freud'un mitolojiyle ilişkisi, çok zeki bir adammış. Dile çok düşkünlüğü var mesela. Yabancı dille ilişkisi, edebiyatla ilişkisi üzerine. Bu kaynaklarda olmayan da bilgileri de burada da buldum. Her kitapta alınabilecek şeyler var diye düşünüyorum. Özellikle edebiyat, psikoloji, Freud ve edebiyat konusunda beni dolu dolu besleyen, bir sürü kitaplara referans olan ve o dünya klasiklerini, Freud'un çok sevdiği eserleri, arkadaşlarına, karısına hediye ettiği eserleri bir de Freud gözüyle psikanalitik bir yorumdan okumak bana iyi geldi. Ama hani olmazsa olmaz mutlaka okuyun mu? Değil. Ama ilginiz varsa, Freud'le ilgili doymak bilmiyorsanız, böyle okudukça okudukça okuyasınız geliyorsa bunu da bir gözden geçirirsiniz. Bir diğer kitabım Stefan Zweig'dan Freud Mutluluğun Mimarı kitabı. Zweig'ı zaten yazar olarak çok çok beğeniyorum. Özellikle novellaları ve biyografi türünde de çok öne çıkmış kitapları. Birçoğumuz için bence. Freud'da da yani Freud'u okurken bir kere hani psikolojiyle ilgili dolu dolu bir bilginiz olmuyor. Bir roman, bir edebi metin okur gibi o Zweig'ın müthiş kalemi var ya, ruh tahlilleri falan zaten çok çok iyi buralarda. O heyecanı size yaşatıyor kitap. Ama Freud ve psikolojiyle ilgili dolu dolu bir bilgi karşılamıyor. Freud da Zweig zaten arkadaş olduğu için de kitap Freud'u anlatmaktan öte Freud'u savunmak. Hani bakın siz çok katı diyorsunuz, cinsellik üzerine çok durduğu için eleştiriyorsunuz ama böyle böyle dönemdeydi. O da bunları yaşadı. Bakın bir de böyle düşünün diye.
yorumlar getirmiş kendince eleştirilere. Ben sevdim. Yani alternatif bir kaynak oldu. Olmazsa olmaz değil ama güzel. Zweig her türlü gider zaten. Ne olacak, bir günlük kitap yani. Sırf böyle edebi zevk için bile okurken hoşlanmıştım. Tabii bu kadar kaynak okuyunca Freud'u anlarım, benim için tamamlanır diye düşünüyordum ama öyle olmuyor. Her bir kaynak bittiğinde kafamdaki soru işareti iyice artıyor. Ve özellikle Freud'un e, hayatına biraz daha girebilmek için karısının Everest yayınlarından çıkan biyografisini okumak istedim. Martha Freud, dahinin karısı. Şimdi bütün kaynaklarda Freud'un çok işkolik olduğu, aşktan, meşkten, cinsellikten kendi yaşantısında uzak bir adam olduğu, bunları mesleğiyle yaşadığı söyleniyor. Erkek meslek, meslektaşlarıyla, hocalarıyla, yani kendi hocası olduğu, kendisinden alttaki öğrencilerle, üstleriyle altlarıyla yani kısaca ciddi böyle manevi ilişkiler içinde, biliyorsunuz mektuplaşmaları falan çok çok vardır Freud'un ve kıymetlidir. Bütün bunların içinde kadınlar nerede? Kadınları sığdıramamış. Annesiyle ilgili de çok çok az bilgi var. Freud'un hayatındaki tek kadın neredeyse karısı Martha. Ondan önce işte platonik küçük yaşta hoşlandığı biri olmuş. Ama sonradan ben ondan değil aslında o kızın annesinden hoşlanmıştım aslında diyor. Rüyaların yorumunda falan da bunları anlatıyor. Biyografilerde de var zaten. Martha adam akıllı Freud'un hayatına giren ilk kadın diyebiliriz. Kadınlarla ilgili, cinsellikle ilgili böyle anlatımı, söylemleri yok. Tek eşli diye biliniyor. Diğer meslektaşlarının aksine onlar böyle çoğunlukla hastalarıyla ilişki yaşamış, aşk yaşamış, sonradan başka bir şeye dönmüş falan ama Freud'da bunların hiçbirini en azından ben okumadım. Birçok kaynak bunlardan bahsetmiyor. Bunun sebebini de Freud'un katı ahlaki tavırları olduğu söyleniyor. O yüzden ben Martha'yı merak ettim. Acaba Martha'yı okursam Freud'un iç yaşamına yönelik bir şeyler öğrenebilirsem kuramlarını da kafamda daha iyi oturtabilirim diye düşündüm. Enteresan şeyler var. Mesela çok katı olduğu için cinsel korunma yollarında da çok katı ve keskinmiş Freud. Kesinlikle cinsel korunmayı kabul etmiyor. E Martha ile evlenmiş ve dokuzuncu evliliklerinin dokuzuncu yılında cinsel perhize giriyor. Bu ne demek? Tamamen cinsel hayatını bitiriyor anlaşmalı olarak karısıyla ve ondan sonra ömür boyu da e, hani tek kişilik ilişkiyle devam ediyor hayatına zaten.
Bu perhizin sebebi de Marta'nın dokuz yıl içinde altı tane hamilelik yaşamış olması. Doğurmaktan dolayı çok yoruluyor, çok yıpranıyor, ev içi düzen bozuluyor. Ee, öyle olunca sağlığı da tehlikeye giriyor. Freud da korunmaya karşı olduğu için komple bırakıyor ve kendini artık mesleğe alıyor. Meslek üzerinden tatmin ediyor kendini. Bu bence kuramlarını anlama konusunda çok ciddi ve önemli bir bilgi. E, hatta bazı kaynaklar, bilmiyorum bu işin magazinsel kısmı da, Marta'nın altı tane çocuk olunca kız kardeşi Baldız eve geliyor, onlarla yaşıyor, hem çocuklara bakıyor. Freud biraz şey kadınları seviyor, evinin hanımı olsun, yemeğini yapsın, evde dursun, çalışmasın. Marta tam öyle bir kadın, itaatkar. Kız kardeşi de Freud'un işleriyle daha ilgili, daha meraklı okumaya, konuşmaya. Bu süreçte bazı kaynaklar Freud'un kız kardeşiyle, Marta'nın kız kardeşiyle yakınlaştığını, hatta duygusal bir ilişkiye döndüğünü, beraber tatile gittikleri, yani seyahate çıktıklarını falan söylüyordu. Burada da onunla ilgili bir şeyler var. Hani ne bulabilirim diye. Dediğim gibi özel hayatıyla ilgileniyorum çünkü kuramlarını daha iyi anlamamı sağlıyor kafamda. Bunu da o yüzden okudum. Kısaca ne çok konuştum. Ama hani çok umduğumu buldum mu? Hayır. Daha önce okuduğum Freud biyografilerinin daha sıkıcı bir tekrarı gibi geldi. Ben Marta'yı merak ediyordum özellikle. Freud bana hani kişilik yapısı olarak çok zor bir adam gibi geliyor ve öyle bir adamla yaşamak nasılmış onu merak ediyordum. Ama Marta hakkında anlatacak aman aman bir şey olmadığı için yine ailesinden, ailesel travmalarından bahsediyor ama çoğunlukla yine Freud üzerine dönüyor. Yine Freud'un meselelerine dönüyor kitap. Hani bazı yerlerde ben Freud mu okuyorum, Marta mı kararsız kalmıştım açıkçası. Ama bir alternatif. Hani kötü mü değil ama biraz biraz da sıkılarak, yani tekrar sıkıcı bir tekrar gibi oldu dediğim gibi. Bu kadar. Çok spontan konuştum. Umarım bayağı da uzatmışım, yirmi bir dakika. Umarım sizin için keyifli, faydalı olur. Mutlaka içlerinden okuyup seveceğiniz kitaplar vardır diye düşünüyorum nacizane. Eğer benim de bu videoda anlatmadığım e, biyografiler veya Freud ile ilgili kitaplar siz okuduysanız, biliyorsanız lütfen lütfen bana yazın. Çok fazla kitap var. Haberim olmamış olabilir, unutmuş olabilirim. Beni bilgilendirirseniz ben de sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bol okumalar olsun. Güzel haftalar. Bay bay.